Numaralı Silent Wave yerini aldı. Kısraklar box içinde. Start verildi ve altıncı koşu olan açık grup bir Kapadokya koşusu başladı değerli yarışseverler. Ekürülerden yedi numaralı Speedy'ye daha koşudaki liderliği alıp farkı da iki boy kadar çıkarttı. İkinciliğe ekürisi beş numaralı General Briella sokuldu. Bir boy kadar geride altı numaralı Mind and Life üçüncülükte. Onun bir boy kadar gerisinde dört numaralı Silent Wave vardı. Şimdi onun dışından üç numaralı Hayalet Kız temposunu arttırdı. Üçüncülüğe kadar sokuldu şimdi. Bu safkanların iki boy kadar gerisinde iki numaralı Guillotine, iki buçuk boy kadar geride bir numaralı Bonnie Bomb var. Liderliği almaya çalışıyor dıştaki üç numaralı Hayalet Kız ancak yedi numaralı Speedy'de bin dört yüze lider girdi. İkincilikte üç numaralı Hayalet Kız yer tutuyor. üç boy kadar geride beş numaralı General Briella. bir boy kadar geride dört numaralı Silent Wave. Onun bir buçuk boy kadar gerisinde altı numaralı Mind and Life, dışında iki numaralı Guillotine. üç boy kadar geride ise bir numaralı Bonnie Bomb sırasıyla kısraklar son bine yaklaşıyor. yedi numaralı Speedy'de farkı iki buçuk boy kadar çıkarttı. üç numaralı Hayalet Kız ikincilikte. Üçüncülükte beş numaralı General Briella var. Dış kulvarda izlediğim safkan iki numaralı Guillotine, ortada dört numaralı Silent Wave. iki boy kadar geride altı numaralı Mind and Life, yine son sırada bir numaralı Bonnie Bomb. Safkanlar son sekiz yüze girdi. yedi numaralı Speedy Eda liderliğini koruyor. Ortada üç numaralı Hayalet Kız var. En dışta iki numaralı Guillotine. Bariyer dibinde beş numaralı General Briella, bir buçuk boy kadar geride dört numaralı Silent Wave. Daha sonra altı numaralı Mind and Life, yine son sırada bir numaralı Bonnie Bomb sırasıyla Kapadokya koşusunda kısraklar düzlüğe çıktı. Bariyer dibinden gelen beş numaralı General Briella ekürisinden liderliği aldı ve son dört yüze gidilirken bir buçuk boyda fark yaptı. Ortadan iki numaralı Guillotine'in, dıştan dört numaralı Silent Wave'in atakları var. Son iki yüze yaklaşılırken beş numaralı General Briella lider, fark iki boy. iki numaralı Guillotine'in dışarıdan dört numaralı Silent Wave'in atakları var. Son yüz metre fark iki buçuk boy. beş numaralı General Briella lider. dört numaralı Silent Wave geliyor. beş numaralı General Briella lider. Silent Wave geliyor. General Briella lider. Kapadokya koşusunu da beş numaralı General Briella kazanıyor. dört numaralı Silent Wave ikinci, iki numaralı Guillotine ve üç numaralı Hayalet Kız üçüncülük için fotoyu birlikte geçti. yedi numaralı Speed Eda da beşinci oldu. Altıncı koşu açık grup bir Kapadokya koşusunu beş numaralı General Briella Mehmet Akyavuz'la kazandı. yedi numaralı Speed Eda ile Eküri start aldı.